Sevgili öğrenciler, bu videomuzda iki bin yirmi yılına ait Y K S sınavının T Y T ve A Y T'deki biyoloji sorularını çözeceğiz. Önce T Y T sınavıyla başlıyoruz. on beş numaralı sorudan başlıyor biyoloji soruları. Şekilde gördüğünüz gibi aşağıda bir hayvan ve bitki hücresi şematize edilmiştir. Yukarıda hayvan hücresi gösterilmiş, aşağıda ise bitki hücresi gösterilmiş. Bu hücreler karşılaştırıldığında aşağıdakilerin hangisi açısından aralarında farklılık olmadığı e, görülür diye soruyor. Aşağı indirelim biraz şeklimizi. A şıkkında hücre duvarının varlığı bitkilerde var, hayvanlarda yok, farklılık gösterir. Hücre bölünmesinde sitokinezin gerçekleşme şekli birisinde ortadan bölünüyor, diğerinde ara lamel oluşturarak bölünüyor, farklılık gösteriyor. C şıkkı hücre içerisinde yer alan organel çeşitleri, biliyorsunuz kloroplast olan var, olmayan var şeklinde. Denizli şıkkında hücre içi iskelet elemanlarının varlığı, İskelet sistemi, iskelet elemanları sonuçta desteklik sağladığı için her iki hücreye de lazım olduğu için bir farklılık göstermiyor. Yani cevabımız Denizli. Edirne şıkkı kofulların sayısı ve büyüklüğü bitkilerde fazla ve az, hayvanlarda küçük ve çok olduğu için farklılık gösterir. Cevap D şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. on altıncı sorumuza. on altıncı sorumuza gelelim. Biraz hızlı kayıyor ekran. on altıncı soruda D N A ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı nükleotit adı verilen monomerlerden yapılmıştır. Doğrudur. Hücre bölünmesi öncesinde kendisini kopyalar. Evet, kopyalar. Genetik bilginin yavru hücrelere aktarılmasında işlev görür. Doğrudur. Hücredeki proteinler D N A'daki bilgi üzerinden sentezlenir. Doğru bir bilgidir. Edirne, canlılardaki D N A'ların farklılığı sadece nükleotitlerin dizilimine dayalıdır. Hayır, sadece nükleotit dizilimine değil, sıra, sayı ve dizilişe bağlıdır. Sadece e, nükleotit dizilimine değil. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. on yedinci soruya bakalım. on yedinci sorumuz sınıflandırmayla ilgili. Linne'nin canlıların sınıflandırılmasıyla ilgili geliştirmiş olduğu sistem sonradan bazı değişiklikler yapılmış olsa da günümüzde hala kullanılmaktadır. Günümüzde kullanılan bu sınıflandırma sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Biliyorsunuz ikili adlandırma sistemi vardı, binomiyal adlandırma. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor.
A şıkkı, bu sistem bir hiyerarşik sınıflandırma sistemidir. Evet, tür, cins, familya, takım vesaire olduğu için doğrudur. B şıkkı, bir üst sınıflandırma basamağında yer alan canlı gruplar altta yer alanlara göre daha genel özellikler taşırlar. Üst taraftakiler daha genel taşır. Doğru bir bilgidir. C şıkkı, sınıflandırmada her takım içerisinde eşit sayıda canlı türü yer alır. Hayır, canlı sayısı gittikçe yukarıya doğru arttığı için aleme doğru bu bilgi yanlıştır. Cevabımız Ceyhan'dır. Denizli, bu sınıflandırma sisteminde canlı türleri binomiyal olarak isimlendirilir. Doğru. Edirne, canlılar sınıflandırılırken organların köken benzerliklerine bakılır. Doğru bir bilgidir. Cevabımız Ceyhan olacak. on sekizinci soruya geçelim. Bir tavuk ve horozun çiftleşmesinden elde edilen yumurtalar kuluçkaya alınıyor. Yumurtadan çıkan civcivlerin tüy rengi, ibik biçimi, tepelik şekli ve kuyruk biçimi gibi bazı karakterlere ait özellikler bakımından birbirlerinden farklılık gösterdiği gözlemleniyor. Civcivler arasında bu farklılığın ortaya çıkmasına aşağıdakilerden hangisinin katkı yapması beklenmez diye soruyor. Bakalım. Gametlerin oluşumu sırasında crossing over olayının gerçekleşmesi evet farklılığa yol açar. B şıkkı, mayozda homolog kromozomların şansa bağlı olarak kutuplara gitmesi rastgele dağılımları farklılık yapar. C şıkkı, her bir civcivin oluşumu için birleşen gametlerin farklı genotipte olması, genotiplerin farklı olması farklılık yaratır. D şıkkı, bir yumurtanın çok sayıda spermden biri tarafından döllenmesi. Çok sayıda sperm farklı özellikler taşır. Hangi spermin onu dölleyeceği rastgele olduğu için o da farklılık yaratacaktır. Edirne şıkkı, yumurtaların kuluçka süresince farklı sıcaklara maruz kalması. Burada bir modifikasyon olayı söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. on dokuzuncu sorumuz. on dokuzuncu sorumuz bir kalıtım sorusu. Popülasyonda görülme sıklığı yüksek olan kalıtsal bir hastalığın kalıtımı şeklini belirlemek isteyen bir araştırmacı bu kalıtsal hastalığın görüldüğü bir ailenin soy ağacını aşağıdaki gibi çiziyor demiş. Burada e, siyah gördükleriniz hastalığın görüldüğü kişiler. Burada erkeklerde görülmüş ama tüm erkeklerde görülmemiş. Dişilerde ise görülmedi. Bu hastalığın kalıtım şekliyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Ben bunun çözümünü bir kağıda yaptım. Kağıt üzerinden anlatayım size.
Bir numaralı cümlede diyor ki hastalığın sadece erkek bireylerde ortaya çıkması, ki erkek bireylerde bakın şu bireyde ortaya çıkmamış. Bütün hepsinde yok. Yani şunda görülmemiş. Y'ye bağlı çekinik allel ile kalıtıldığına işaret eder. Hepsinde görülmediği için bu bilgi yanlıştır. İki numarada bu hastalık kesinlikle otozomal baskın allel ile kalıtılmaktadır. Otozomal baskın olduğunu söylüyor. Şimdi iki numaraya bakalım. iki numarada otozomal baskın mı? Bir bakalım, benim çözümümü anlatayım size. Şuradaki çözüm. Otozomal baskın olduğu zaman taralı olanlara ben büyük A küçük A diyorum. Taralı olanlara. Aynı zamanda büyük A büyük A deme şansınız da var. Ama daha kısa yoldan çözmek için direkt büyük A küçük A'yı alabilirsiniz taralı olanlara. Taralı olmayanlar da küçük A yazıyoruz hepsine. Yazdık. Sağlıyor mu diye bakalım. Şu aileden şuradaki çocuklar oluşabilir mi? Küçük A küçük A'lar olur. Büyük A küçük A olur. Şu aileye bakalım. Bu anne babadan çocuklar oluşabilir mi? Küçük A küçük A'lar meydana gelir. Evet, doğru. Şu aileye bakalım. Büyük A küçük A oluşabilir mi? Oluşuyor. Otozomal baskın yaptığımız zaman. Orada sadece otozomal baskın demiş. Peki ben şimdi tersini yapıyorum. Otozomal çekinik olabilir mi diye bakıyorum. Bu sefer taralı olanlara çekinik gözüyle bakıyorum. Küçük A küçük A yazıyorum. Taralı olmayanlara büyük A küçük A yazıp deniyorum. Denediğiniz zaman büyük A küçük A'lar oluşur mu? Oluşur. Küçük A küçük A'lar oluşur mu? Oluşur. Şu aileye bakıyorum. Büyük A küçük A'lar oluşur mu? Evet, ikisi de oluşur. Şu aileye bakıyorum. Küçük A küçük oluşma şansı var mı? Evet, o da oluşuyor. Dolayısıyla sadece otozomal baskın değil, otozomal çekinik de sağladığı için, sadece kelimesini kullandığı için bu cümlede yanlıştır diyoruz. Üçüncüsüne bakıyoruz. Soy ağacında hasta dişi birey bulunmamasına rağmen, evet bakıyoruz hasta dişi yok. Yuvarlak olanlardan içi taranmış yok. Bu hastalığa X'e bağlı çekinik allel yol açıyor. Bakalım X'e bağlı çekinik oluyor mu? Çözümü gösteriyorum. X'e bağlı çekiniğin çözümü. Şöyle göstereyim. Taralı olanlar X'e bağlı çekinik. X küçük A Y, erkek X küçük A Y, erkek X küçük A Y. Erkeklerin hepsini X küçük A yaptım. Çünkü çekinik olduğunu söylüyor. O zaman taralı olmayanların tümüne baskın gözüyle bakmam lazım. Dişi birey X X büyük A küçük A. Büyük A büyük A da yazabilirsiniz. Vaktinizi alır. Gerek yok. Dişilerin hepsini büyük A küçük A yazıyorum. X'lerin üzerinde büyük A küçük A, erkek X Y büyük A oluyor. Böyle yaptığımız zaman bakalım sağlıyor mu? Y'sini babadan alacak, küçük A'yı anneden sağlıyor. Büyük A'yı anneden, küçük A'yı babadan sağlıyor. Şunda bir problem yok.
Şu aileye bakalım. Y'sini babadan alacak, büyük A'sını anneden sağlıyor. X'lerden birisini anneden, bir küçük A'yı da babadan sağlıyor. Şu aileye bakalım. Y'sini e, babadan, X küçük A'sını anneden sağlıyor. Dolayısıyla hangisi sağlar demiş, hangisi doğrudur demiş. Burada yalnız üç Ceyhan doğru olacak. Geçelim T Y T'de son sorumuza, yirminci soruya. yirminci soruda Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğinin yüksek olmasının nedeni hangileri olabilir demiş. Bir numara, üç kıta arasında bazı canlıların geçiş yolları üzerinde olması. Evet, üç kıtanın bir arada olması, Türkiye'nin orada bulunması çeşitliliği sağlıyor. Birbirine çok yakın bölgelerinde farklı iklim tipleri, farklı iklim görülmesi çeşitliliği sağlar. Doğru. Üçüncüsü, farklı yeryüzü şekillerine sahip olmakta çeşitliliği sağlar. bir, iki ve üç Edirne şıkkı doğrudur. Böylece T Y T sorularını çözmüş olduk. Şimdi A Y T biyoloji sorularından yirmi sekiz numaraya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi insan dolaşım sisteminin görevleri arasında yer almaz? Dolaşım sisteminin görevleri arasında yer almaz. A şıkkı, hormonları hedef organlara ve hücrelere taşımak görevidir. B şıkkı, sindirim enzimlerini sindirim kanalına taşımak. Sindirim enzimleri kanla taşınmıyor. Bu bilgi yanlıştır. Yani cevabımız Bursa olacak. Azotlu artıkları böbreklere taşır mı? Evet. Solunum gazlarını süre gerekli organlara ve hücrelere taşır mı kan? Evet. Antikorları taşır mı? Evet, doğru. Cevabımız Bursa olacak. yirmi dokuzuncu soruya geçiyoruz. İnsan sindirim sistemini araştıran bir öğrencinin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Epiglottis yutkunma sırasında lokmanın soluk borusuna geçmesini önler. Küçük dil demek. Evet, yutkunma sırasında soluk borusunu kapatarak e, herhangi bir sorun yaşamamamızı sağlıyor. Doğrudur. B şıkkı, yemek borusu peristaltik hareketleriyle besinin mide iletimini sağlar. Doğru bir bilgi. C şıkkı, midede besinlerin giriş ve çıkışını denetleyen özelleşmiş kaslar var. E, girişinde ve çıkışında bir kapakçık var. Kaslardan yapılmış. Bu denetliyor. Doğrudur. Denizli, ince bağırsak astarında yer alan villuslar ve mikrovilluslar geniş bir emilim alanı oluşturur. Doğru bir bilgi. Edirne şıkkı, alınan besinlerin monomerlerine dönüştürülmesi hücre içi sindirim ile gerçekleşir. Hayır, hücre dışı sindirim ile gerçekleşiyor. Hücre içi olan da var, hücre dışı olan da var. Hücre içi demesi cevabı yanlış kalıyor. yirmi dokuz Edirne olacak.
otuzuncu soru kısa ve kolay bir soru. İnsan gözüne gelen ışık ışınlarının yapılarından geçme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Göz merceği, saydam tabaka ve camsı cisim olarak verilmiş. Burada saydam tabakadan başlaması lazım. Yani iki numarayla başlaması lazım. Sonra göz merceği ve en son orta kısım olduğu için iki ile başlayacak, bir ile devam edecek, üç ile bitecek. Ceyhan şıkkımız doğrudur. otuz birinci soruya geçiyoruz. Çok hızlı geçti sayfamız. otuz birinci soru. Bir biyoloji öğretmeni dersinde konuyu anlatırken bu olay televizyonda şifreli bir yayını izlemeye benzer. Yani merkezden yapılan yayın her televizyona ulaşır. Ancak şifre çözücüsüne sahip televizyonlarda bu yayın izlenebilir demiş. Yani şifreli yayını herkes izleyemiyor. Bu neye benzer, neyle ilişkilendirilebilir gibi bir soru sorulmuş. A şıkkı, iskelet kası hücrelerinin motor nöronlar sayesinde uyarılmasıyla her canlıda, iskelet kası olan her canlıda motor nöronlarla uyarılır. Bu herkes tarafından böyledir. Doğru. B şıkkı, endokrin bezlerden kana salgılanan hormonların sadece bazı vücut hücrelerinde etki göstermesiyle, hani reseptörü olan o hormonu tanıyor. Reseptörü olmayan organ o hormonu tanımadığı için her hormon belli bir organ dokuya etki ediyor. Tüm vücuda etki eden hormonlar da var ama genellikle her hormonun etki ettiği organ farklı olduğu için alıcısı olan alıyor. Alıcısı olmayan, reseptörü olmayan almıyor. Cevap Bursa olacak. otuz ikinci sorumuz üriner sistem, yani boşaltım sistemi, yani böbreklerle ilgili bir soru. Bir öğrenci insan üriner sistemi ile ilgili aşağıdaki şekli inceliyor. Sağlıklı bir birey esas alındığında bu öğrencinin şekilde gösterilen bir ve iki numaralı yapılarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Burada yanlışı bize soruyor. Bir numara glomerulus kılcallarını gösteriyor. Glomerulus ve Bowman kapsülü. iki numara ise idrar toplama kanalını gösteriyor. Glomerulus kılcalı ve Bowman kapsülü, iki numara idrar toplama kanalını gösteriyor. Yanlış olanı soruyor. Bir numara A şıkkı, bir numaralı yapıda glikoz bulunurken, evet glikoz geçiş yapar. iki numaralı yapıda sağlıklı insanlarda glikoz bulunması beklenmez. Doğru bir bilgi. iki B şıkkı, bir ve iki numaralı yapılardan kan hücrenin bulunması beklenmez. Zaten kan hücreleri geçemez. Geçemediği için bir ve ikide bulunması beklenmez zaten. Doğru. C. bir numaralı yapıya süzülen kreatin miktarı ile iki numaralı yapıya iletilen kreatinin yaklaşık miktarı aynı. Evet, yaklaşık olarak aynıdır. Doğru.
Denizli, bir numaralı yapıya süzülen su miktarı iki numaralı yapıya iletilen su miktarından fazla. Evet, burada e, su yüzde yüz geldiğini varsayalım. yüzde doksan, yüzde doksan dokuz oranında su geri emildiği için buradaki miktar buradan daha fazladır. Doğrudur. Edirne şıkkı, bir numaralı yapıda bulunmayan bir maddeye iki numaralı yapıda kesinlikle rastlanmaz bilgisi yanlıştır. Çünkü e, salgılama olayı var. Salgılamayla burada geçemeyen bazı maddeler, özellikle hidrojen, potasyum gibi iyonlar özel kılcal damarlarla enerji harcanarak distal tüp ve idrar toplama kanalına veriliyor. Dolayısıyla burada bulunmayan bir şey burada bulunabilir. Edirne şıkkı yanlıştır. otuz üçüncü soruya geçeceğiz. Yavaş gidiyorum ki sayfa kaymasın diye. otuz üçüncü soru. İnsan solunum sisteminde solunum yüzeyinden birim zamanda daha fazla gaz alışverişinin gerçekleştirilmesinde hangileri etkilidir? Gaz alışverişinin daha fazla olmasında hangileri etkilidir diye sormuş. Bir, alveollerin çok küçük olmasına rağmen toplam yüzey alanlarının büyük olması. Evet, alveoller mikroskobiktir ama toplam alanı geniş olduğu için gaz alışverişine avantaj sağlar. Doğru. İki, alveollerin duvarının çok ince ve iç yüzeylerinin nemli olması. Çok ince olmaları, yüzeylerinin nemli olmaları gaz difüzyonu hızlandırır. Doğrudur. Üç, kandaki ve alveollerdeki oksijenin kısmi basınç farkının düşük olması. Eğer yüksek olsaydı avantaj sağlayacaktı. Düşük olması dezavantaj sağlar. bir ve iki Ceyhan doğru cevap olacak. otuz dördüncü soruya geçiyoruz. Biri ökaryotik, diğeri prokaryotik hücreye ait olan aynı uzunluktaki iki D N A molekülünün kendini eşleme hızları karşılaştırıldığında ökaryotik hücreye ait D N A'nın kendini daha kısa sürede eşleyebildiği tespit edilmiştir. Bu durumun nedeniyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Bir numara, ökaryotik hücrede D N A polimerazın nükleotit ekleme hızının prokaryotik hücredekinden yüksek olması. D N A polimeraz bir enzimdir. Ökaryotta da prokaryotta da yapısı değişmez. Bu bilgi yanlıştır. iki numara, ökaryotik hücrenin D N A'sında birden fazla e, replikasyon orijininin bulunması. Bu doğrudur. Ökaryotik hücrelerin D N A'larında D N A kendini eşlerken replikasyon sırasında birden fazla orijin nokta başlama yeri var. Bu da e, hızını arttırıyor. Bu bilgi doğrudur. üç numara, ökaryotik hücrede kromozomun doğrusal, prokaryotik hücrede ise halka şeklinde olması. D N A'nın ya da kromozomun doğrusal ya da halka şeklinde olması onun eşlenme hızını arttırmaz. Yalnız iki Bursa şıkkı doğrudur. otuz beş numaralı soruya geçelim.
Kısa bir soru, otuz beş numaralı soru. Canlılarda genetik bilginin akışı D N A'dan R N A'ya, R N A'dan da polipeptit zinciri şeklindedir. Sentezlenen bu polipeptitler daha sonra işlevsel veya yapısal proteinlere dönüştürülür. Yani bundan protein sentezleniyor diyor. Bu süreç sonunda aşağıdaki moleküllerden hangisinin oluştuğu söylenmez. Ne oluşmaz? Pepsinojen bir enzimdir. Yapısında protein bulunur, oluşur. Aktin bir proteindir. Keratin maddesinde protein vardır. Albümin bir proteindir. A, B, C, D şıkları protein içerdiği için evet bunlardan protein üretilir. Ancak metionin bir amino asittir, protein değildir. Bu oluşmaz. Cevap Edirne şıkkı olacak. otuz altıncı soruya geçiyoruz. Ay. Kodonların özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kodonların özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkı üç tanesi dur kodonu olmak üzere toplam altmış dört çeşit kodon vardır. Doğru. Adenin, sitozin, timin, guanin dört çeşitli üçerli dizildikleri zaman anlamlı if-, anlam ifade ettikleri için dördün üçüncü kuvvetinden toplam altmış dört çeşit kodon vardır. Doğrudur. B şıkkı aynı amino asit birden fazla kodonla kodlanabilir. Evet, bazı amino asitlerin birden fazla kodonu var. Doğrudur. C şıkkı tRNA'da moleküllerinde mRNA'daki kodonlara karşılık antikodonlar yer alır. Doğru. mRNA'da kodonlar var. tRNA'da antikodonlar var. Denizli, genellikle bir kodon birden fazla amino asit kodlamaz. Burada genellikle kelimesi kullanmış. Doğru. Genellikle bir kodon birden fazla amino asidi kodlamıyor. Doğrudur. E şıkkı kural olarak her türün kendine özgü kodonları vardır. Hayır, bu bilgi yanlıştır. Her türe özgü kodonlar yoktur. Kodonlar aynıdır. Cevap Edirne şıkkı olacak. otuz yedinci sorudayız. Bir canlının fotosentez yapabilmesi için aşağıdakilerden hangisine kesinlikle sahip olması gerekir? Hangisi mutlaka lazımdır diye soruyor. A şıkkı kloroplasta hayır. Klorofil olması yetiyor. Kloroplast olması şart değil. B şıkkı suyu ayrıştıran enzime su olması şart değil. Bazı canlılar suyu, bazı canlılar H iki S'i kullanıyor. Bazı canlılar da hidrojen kullanıyor. Su olması şart değil. C şıkkı güneş ışığını soğuran pigmente yani klorofile. Evet, mutlaka klorofil lazım. Bu doğru cevaptır. Ökaryot olması şart değil. Prokaryot olup fotosentez yapanlar da var. Mitokondri olması şart değil. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. otuz sekiz numaralı soruya geçiyoruz.
Glikoz molekülünün oksijenli solunumla yıkılarak enerji elde edildiği bilinmektedir. Bu süreç genel bir denklemle aşağıdaki gibidir. Denklemi biliyoruz. Glikoz C altı H on iki O altı artı altı mol oksijen denktir altı mol karbondioksit artı altı mol su artı A T P solunumun genel formülü. Oksijenli solunum yapan bir canlıya işaretli oksijen molekülleri verilecek olursa hücresel solunum sırasında bu işaretli oksijene hangilerinde rastlanması beklenir diyor. Oksijeni biz işaretlersek karbondioksite mi rastlanır, suda mı, A T P'de mi, hepsinde mi, diğerlerinde mi? Biliyoruz yapılan deneylerde oksijeni işaretlediğiniz zaman bu oksijene sadece su molekülünde rastlanır. Dolayısıyla su ile ilgili cevapları arayacağız. Bir numarada çıkan karbondioksit demiş, yanlış. İki numarada Krebs'ten oluşan karbondioksit demiş, yanlış. üç numarada E T S sonucu oluşan su demiş, doğru. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç Ceyhan olacak. otuz dokuz numaralı soruya bakıyoruz. Bilim insanlarında oluşan araştırma ekibi bir savana ekosisteminde yer alan bazı canlı türleri arasındaki ilişkileri incelemektedir. Ekip şu araştırmaları yapmış, şu gözlemleri yapmış. Öküz başlı antiloplar, yaban domuzları, zebralar, ceylanlar gibi büyük memelilerin otlamaları sırasında ürküttükleri böcekleri kolaylıkla avlayan sığır kuşlarını gözlemlemişler. Başka bir gözlemleme. Derilerine yerleşen kenelerden kurtulmak için firavun farelerinin bu keneleri yemesine izin veren yaban domuzlarını gözlemlemişler. Başka bir çalışma. Bir ceylanı avlayan çitanın henüz beslenmesinin başlangıcındayken avını terk etmesine neden olan sırtlanları gözlemleyip kaydetmişler. Bu araştırma ekibinin gözlemlediği canlılar arasındaki etkileşimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış? Bize yanlışı soruyor. Bakalım. A şıkkında büyük memeli hayvanlar ile sığır kuşları arasında kommensal ilişki bulunur. Kommensal demek tek tarafı fayda sağlıyor, diğer tarafının umurunda değil. Burada yukarıdaki cümleyi okursanız memeli kuş, memeli fayda sağlıyor ama olmasa da oluyor. Ama sığır kuşları bu işten fayda sağladığı için kommensalizme giriyor. Doğru bir bilgi. B şıkkına bakıyorum. Yaban domuzları ile firavun faresi arasında ammensal ilişki bulunur. Ammensal ilişki şudur. Taraflardan biri zarar görüyor, diğerinin umurunda değil. Biz bakalım yaban domuzlarıyla nasıl bir ilişki yapılmış.
Derilerine yerleşen kenelerden kurtulmak için firavun farelerinin bu keneleri yemesine izin veren yaban domuzu. Burada firavun faresi bu işten fayda sağlıyor. Yaban domuzuna faydası var ama olsa da olur, olmasa da olur. Bir komensal ilişki var. Burada amensal ilişkiden bahsetmiş. Yanlış bir bilgi. Amensal ilişkide bir taraf zarar görüyor. Diğeri olsa da olur, olmasa da olur. Bu bilgi yanlıştır. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Biz zamandan kazanmak için diğer şıklara geçiyoruz ve son sorumuza bakıyoruz. Popülasyon, popülasyonları oluşturan bireylerin yayılış alanında gösterdikleri kümeli dağılımla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada canlıların gösterdiği beslenme amacı, avcılardan korunmak amaçlı ya da yaşadıkları alanları savunmak amaçlı bazı canlılar kümeleşme gösterirler. Bununla ilgili yanlış olanı bize soruyor. A şıkkı doğada en yaygın görülen dağılım modelidir. Evet, kümelenme en yaygın görülen dağılım modelidir. Doğru. B şıkkı grupları oluşturan bireylerin sayısı değişiklik gösterebilir. Tabii ki farklı gruplarda farklı bireyler olacaktır. Doğru. Ceyhan, hayvanlar avcılarına karşı kendilerini daha iyi savunabilmek için kümeli dağılım gösterebilirler. Özellikle Minsk öküzleri e, kümeli dağılım göstererek kendilerini diğer avcılara karşı savunurlar. Doğru bir bilgidir. Denizli şıkkı, üreme döneminde karada alan savunması yapan kral penguenler kümeli dağılım gösterir. Hayır, üreme döneminde kral penguenlerde kümeli dağılım davranışı sergilenmiyor. Bu bilgi yanlıştır. Edirne, mantarların besininin bol olduğu yerde toplanması kümeli dağılıma örnektir. Doğru bir bilgidir. Cevabımız Denizli olacaktır. Böylece sevgili gençler iki bin yirminin hem T Y T hem de A Y T sorularını çözmüş olduk. Genelde e, normal bir çalışma performansı gösteren öğrenci bu soruların çoğusunu veya hepsini tamamıyla yapabileceğini düşünüyorum. İnşallah hepiniz e, çok sayıda soru çözmüşsünüzdür. Size yaptığınız sınavda başarılar diliyorum. İnşallah e, istediğiniz bölümü de kazanacaksınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.